Ne yapsan olmuyor paşam.
Bir daha şımaracağız mı Haydut Bey?
Önünde bir uzun tirat. Akardı olmasan aptal.
Bir daha şımaracağız mı Haydut Bey?
Kestik, kestik. Yeter oynadığım pislik.
Şimdi çıkmak için can atıyorsun.
Kestik, kestik.
Ama şımarmakta da üstüne yok.
Bunun adı beceriksizlik. Cool olacağım diye yavşak oldu göt.
Mahkum.
Sen çok ağladığın başlar ya da öl. Aminle duayla yeşermiyor çöl.
Çıkarayım mı seni?
Bura mahşer yeri gör.
Çıkarayım mı seni evden?
Bura mahşer yeri gör.
He?
O işler öyle mi yapılır? Hadi lan yüzün küreklere asılın derken tükürenlere yapışıp yüzüne geçtin denizleri dayıcım neyse.
Şımaracaksın mı bir daha? Bir daha şımaracaksın mı? Bir daha şımaracaksın mı?
Son demleri savaşın gördüm gözlerim her şeye alışık gülmem. Peşinem ben henüz erken, oyun bitince bir konuşalım gel. O işler öyle mi yapılır? Hadi lan yüzün küreklere asılın derken tükürenlere yapışıp yüzüne geçtin denizleri dayıcım neyse.
Çıkamıyoruz.
Son demleri savaşın gördüm gözlerim her şeye alışık gülmem. Peşinem ben henüz erken.